Lan lan.
Nasıl çıktın ya? Ne yaptı oğlum o?
İşte oyunda kal.
Ne yaptı oğlum İsmail abi?
Bir dakika beyler, bir dakika la, ben bir alışayım. Bunda mouse döndürme yok mu?
Abi de oğlum İsmail abi oyunu bir
Oğlum bir anlat la. Girdi kavgaya.
Attım buraya aşağı abi. Nerede? Abi buraya gel buraya. Ay şeyi çekecek. Geri gidecek. Abi gel.
Lan salak anlatsana.
Abi ne yaptın? Sandalyeler çekti abi. Gel diyor sana da. İsmail abi gel şimdi. İsmail abi sakın bir tuşa basma. Abi W A S D ile yürüyorsun. Bunu biliyorsun. Ama LoL'de böyle.
Onu biliyoruz.
Abi şimdi sol tıkla yumruk atıyorsun, tamam mı? Tutarsan adam kaldırıyorsun, tamam mı? Sol tıka basılı tutarsan adam kaldırıyorsun. Bak şunun gibi mesela bak. Sol tıka basılı tutarsan kaldırıyorsun. Shift'e basınca kaldırıyorsun yani. Sol tıka basılı tutunca adamı tutuyorsun. Shift'e basınca kaldırıyorsun. Mesela bak şunun gibi bak ben şu an seni...
<laughs>
Onu yaparken adamı bayıltmak çok önemli, haberin olsun.
Neredeyim lan ben? Oğlum bir dövme bir bakıyorum lan.
Aa İsmail abi ha. Ama İsmail abi senin de onu öğrenmen lazım bir şey.
Aha İsmail abi bencillik yaptı işte bak, adamsın İsmail abi. Onu Efe'nin saçları yaptım kuduruyor ama.
Atarım oğlum.
Oha amına koyayım İsmail abi hep senin yüzünden ya.
Hiç acımadı da.
Mesela bak şu an seni aşağı atacağım ya, sen de bana tutun ki aşağı gitme amına koyayım. Tutun bana ha. Gitme aşağıya. İsmail abi benle beraber kendini aşağı atma. Ha görüşürüz. Git.
Hadi Burak. <laughs>
Ayda İsmail abi çok yanlış kişinin karşısına geldin, haberin olsun. İsmail abi tamam. O İsmail abi. Ha, o Burak ne yaptın? Oğlum Burak kalkarken kafasıyla vurdu. İsmail abi. Burak onu sen mi yaptın, İsmail abi mi yaptı?
İsmail abi gidiyor direkt dansı yapay direğin yanında.
Burak.
Burak. İsmail abi beni rahat bırakır mısın?
Çüş İsmail abi ne yaptı?
Ben vurdum oğlum sana.
Ne sen vurdun amına, İsmail abi vurdu bana.
Oğlum ben vurdum sana. Girsek de vurdum sana.
O geriden vurmayı var ya hiç bilmiyorum, hiç sevmiyorum abi, hiç sevmiyorum.
İsmail abi. Bir dakika lan. İsmail abi bekle, düz duvara tırmanacağım.
Vay.
İsmail abi şu an düz duvara tırmandım.
Yapana. Yapana.
<laughs> Hayır düz duvara tırmandım lan. İsmail abi böyle bir şey yapayım deme. İsmail abi böyle bir şey yapayım deme. İsmail abi şu an solla senin yüzün çok açık. Sana bir solla koydum. Hayır. İsmail abi eyvallah. Tam giderken sana tutunarak geri geldim.
Oğlum o şapkana da sana da.
İsmail abi şapkamı niye düşürdün ya? En büyük düşmanımsın sen şu an benim. Al.
<laughs> Salak.
İsmail abi görüşürüz.
Kel. Kelin ortaya çıktı oğlum senin.
Tamam ne yapalım şimdi İsmail abi bence de
Aç şunu adamlarla ya. Anladım amına koyayım. Basılı tutuyormuş köpek gerisi. Söylemediniz bana siz.
Şimdi sol sol tık sağ tık tutarak beni at. Heh. Shift'e bas kaldır beni. Shift'e bas kaldır beni. Heh.
Kalındık ya, daha ne kalır?
At şimdi beni aşağı.
Nasıl atıyorum?
Beni şu aşağı mesela atma yerleri var abi şurada boşluk var. İki, bütün tuşları bırakacaksın işte ama. At beni aşağı. Heh. Ama sen bilmiyorum bak şimdi ben sana kısa bir yöntemle yapayım. İsmail abi. İsmail abi bunu böyle tutuyorsun. Böyle ya Allah diye atıyorsun yani, haberin olsun da yani.
Siktir git lan.
Ben bayılmadığım için. İsmail abi onu ben de yemez ya. Şu an ben seni yakaladım mesela. Ha İsmail abi ha.
Ne oldu lan?
Lan! Bırak al bakayım abi İsmail abi. İsmail abiye bak la. İsmail abi bayılt ama bak bayılt. Bayıltmadan atamazsın.
<laughs>
Lan ne oluyor? Bırak şey.
Box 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 box.
Bırak sen. Bırak bence sen hala çıkma bilmem de. Bırak bu oyunu
Biliyorum amına koyayım, öğrendim öğrendim, kes sesini, öğrendim.
patlama güç gibi bir şey amına koyayım. Onu biliyor musun? Çıkmak için. Bilmiyorum.
Yok sen nereden öğrendin bunu?
He?
Abi ne oldu şimdi?
Oo.
Niye attık attın ki beni beraber?
Atamadım ki seni işte.
Öyle
Abi bayıltma.
Atamadım.
atamazsın zaten.
Abi bura biraz kötü bir harita ya. Ya bakayım.
Belli.
Onu sikeyim. Hayır.
Gitti.
Oğlum heyecandan yapamayırım ki amına aklım karışıyor ama.
Oğlum tutundum da çıkamıyorum. Portlok.
Kazandın.
Tamam bırak. Oyunu ben ilk oynadığımda böyle şansa bağlı düz koşarak kazanırdım ya. Öyle bir şey oldu İsmail abi.
Oğlum İsmail abi orada Efe Ensar Çağlar'dan daha iyi tutar ya.
İsmail abi niye ikinci de bayılttın şu an? Ne istiyorsun İsmail abi ya? Rahat bırak beni ya. Rahat bıraksana beni ya.
Burak tut lan, tut tut koçum benim.
Ya bırak. Allah.
Vur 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 vur.
Bırak.
Bırak lan beni, kapat. Gel lan buraya.
Bırak. Beni rahat bırakmam lazım.
Tut Burak, vurayım tut. Kendine kendine vurayım. Lan bırak beni he, vur.
Şimdi
Aa köpek balığı geldi lan.
beni aldı. Alamadım.
Oh iyi oldu lan. Geber.
İsmail abi. Kork.
Dur ki sen beni şu an sen, sen, sen beni şu an almadın ama öyle bak seni yalan aynı şekilde ben de seni aldım ha.
Ben de.
Kalkmayasın ama ayaktan alacağım. Bileği kaldırmayı da demeyi.
Aa İsmail abi bıraksana beni ya.
Ye onu, ye oğlum ye.
Atsana abi.
Kalk sen ayağa. Al sana bıraktım. Ben atamıyorum işte oğlum.
Aa buldum. Tuttuktan sonra shift'e basaylar.
Evet shift'e basıyorlar zaten. Ben atamıyorum ben atamıyorum.
Nasıl shift'e shift'e basma yetişiyor.
Oğlum köpek balığını da döverim seni de ha. Ensar gitti.
Köpek balığı amına. Bebek.
Ensar mı? Ne ensar amına?
<laughs> Ensar diyorum Berat. Git lan köpek balığı. Gel Burak. Tut oğlum, tut oğlum.
Ali abi bırak beni.
Tut oğlum.
İşte İsmail abi beraber atlayın, beraber atla.
Nerede o köpek balığı?
At, atla onunla denize. Hı?
<laughs> Aa, bravo lan bana. <laughs>
İsmail abi attı lan.
Oğlum. Heh. İşte ben.
Bayıltarak at.
İşte ben. İşte oyunda kal. Oğlum sen ağzına tükürürüm ha.
Tamam İsmail abi.
Ne oldu lan?
Ya İsmail abi!
He? Artist. Başlar başlamaz hemen direkt saldırıyor.
Ya oğlum.
Bak gene aynı şeyi yapacak ha.
Geberecek İsmail abi seni var ya seni. Burak yapma Burak.
Ha Burak sen miydin?
Abi
Burak aç.
Pardon.
bırak.
Pardon bıraktım bıraktım.
Abi. Abi.
Lan gene mi seni tuttum lan? Aşağı kaydım lan. Öldü.
Kele karşı yenilme.
Göremiyorum ki bir şey.
Geri
Yani
Allah kahretsin.
zekalı.
Öldürün o bıyıklıyı.
yanımda bir tane bıyıklı var. Bıyık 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 bıyık.
Bıyık, aha, bıyığın amına koy.
Oğlum nasıl dalıyor lan bana?
İsmail abi neredesiniz?
Koş koş bıyıklıyı. Bıyıklıyı aldım.
Ben ya pardon. Burak adamlar çok... Ben birini attım denize.
<laughs> Nasıl çıkıyoruz?
La İsmail abi.
Nasıl çıkacağız buradan?
Ne ne abi?
Nasıl çıkacağız? Tutunuyorum.
Burada bir adam var. Kaçay kaçay.
Ben birini attım denize.
Kırmızı kel var.
Havadan vur.
Gel buraya gel lan. Kaldır. Bırak bırak bana bırak bana bırak. Ben buna teke tek atacağım. Sen çekin adamı. Ya hayır hayır. Bırak izle izle. Aha. Kalkmadı.
Burak gitti.
Çüş ya.
<laughs> Oğlum at artık.
Adam oyunu.
Bu adam çıkıyor oralara. Bu adam çıkıyor oralara. Bundan bahsediyorum.
Adam da biliyor oyununda.
Boğul boğul.
Tutunuyor.
Boğuldu.
Aha.
Aldım.
Vallahi <laughs> şükür.
Bir dahakine takımlı takımlı atacağız.
Aha. La bana niye vuruyorsun?
Pardon.
Ansır bize niye vuruyor?
Tamam sal bana sal bana. Bu adamla bu sefer ben tek tek at. Sal bana. Sal bana çık abi çık çık çık.
Bana sal oğlum. Ah.
Bekle bırak ben şunu bitireyim.
Kaçıyor kaçıyor abi sıkıştır. Öbür taraftan sıkıştır. İsmail abi düştü, İsmail abi öldü.
Dur la düştüm ben. Tutunuyorum.
Ben de düştüm. Bu adam nasıl düşmüyor?
Al onu al.
Berat kendini feda et Berat.
Berat sapkan düştü.
Berat gelemiyorum oraya ben amına.
Kelin gözüküyor.
Berat.
Burak teksin hadi. Burak teksin.
Çek bırak düştü.
Oo.
O adam biliyor bro ya.
Abi teke tek de ben bu adamın eline vermem.
<laughs> Kapattı.
Uf uf.
Eyvah bırak çıkmayı bilmiyor.
Berat nasıl çıkılıyor tutunduktan sonra? <laughs>
Burak kafasına vurduğunda geç ayırıyor haberin olsun.
O ne? Ne? Oyun.
Düştünüz ya lan.
Burak atan.
Alo.
Olmadı.
Bu olmadı lan, ne bu olması?
Bırak hayır.
At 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 at.
Atan
Oğlum kendi lan gidiyor.
üstünden, üstünden basarak çıkacak.
Ne oynuyorsunuz lan?
Adam var ya güzel oynuyor he.
Aa Burak tutundu ana.
<laughs> İkisi de
Bırak kaybet.
Haha.
ölecek.
Habib Nurmagomedov. Ne?
Al.
Ne? Ama oğlum.
Oha.
Üstünde.
Adam oradan tutundu galiba yukarıdan.
Oğlum ama aynısını biz kaç kere oynarken oluyordu. İsmail abi gel biz seninle versus atalım, bu Berat da adam lazım.
Hadi.
Gel.
Şimdi beni izleyin. Şimdi beni izleyin sadece.
Oğlum ilk onu alsaydık, adam alsaydık. Lan dur lan dur lan gerizekalı.
Öldürdüm, öldürdüm adam. Lan!
Lan belki adam iki,
La beni bırak.
O adam oynuyor.
hepimizi öldürecek.
Yok.
Game Pass'te yok mu?
Adam, adam öldürdüm, adam öldürdüm beyler. Adam öldürdüm.
Ölmedi ölmedi lan, ne öldürmesi? Adam tutunuyor.
Öldü.
Tırmanıyor.
Tırmanıyor lan. Dur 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 vurma vurma bir dakika.
Lan oğlum tırmanıyor diyoruz. Niye laf dinlemiyorsunuz?
Oğlum.
Dur stres yapıyorsun ya. Al merdiveni çekeceğim şimdi dur.
<laughs> Ne güzel <laughs> tekme attın lan.
Ha düş. Bırak.
Oğlum.
<laughs>
Beni tutuyorsun Burak.
Morlu kim? Morlu.
İsmail abi.
İnşaatçı benim.
La İsmail abi az konuşma ya.
Abi
İsmail abi dur da stresten beni daldı ya. Ata adamı kendini aşağı İsmail abi. İsmail abi bıraksana beni.
O da beni bırakmıyor. Seni bırakınca ipler çözüldü. Hadi Burak sana güveniyorum oğlum. Oo helal.
Aha.
İsmail abi.
Bana dokunma, bana dokunma.
Aha.
Berat.
İsmail abi.
Benim var ya.
Berat. Berat dokunma lan, dokunma.
Adam mal mı lan? Adam aç kendini açıyor.
Gerizekalı, ben seni bırakır mıyım sence?
İsmail abi. İsmail abi sen beni bırakma. İsmail.
He? Ne dedim ben sana? <laughs>
Ne İsmail abi istersen sana bir yumruk vurup seni aşağı atarım da. Seni, seni çok sevdiğim için kırmızılıyı.
Tabii efendim. Saldırın. Sen arkadan.
Ben şimdi bak, bak hemen öldüreceğim onu, hazır mısın?
Berat e, arkadan.
Berat, İsmail abi bıraksana beni.
Pardon.
Ben teki tek de alacağım sen adamı ya.
Benim at. Lan oğlum gerizekalı mısın?
İsmail abi boş ver.
Terbiyesizlik yapma.
Kırmızılının var ya.
Kaskımı kim çıkardı lan kasketimi? <laughs> Bravo.
Yo.
<laughs>
İsmail abi bile gıcık oldu sana amına koyayım.
Lan.
Eyvah.
İsmail abi at onu aşağı.
Abi sen ne yapıyorsun ya?
İsmail abi ne yaparsın? Bırak da bize atalım onu.
Kendi kendime at. Oğlum şu atmayı beceremiyorum lan bir.
Bırak yapma.
Adamı at, adamı atayım derken kendime attı.
Maşallah.
Aha hayır olamaz.
Yemin. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben neredeyim? Aa, beyler ben attım adam aşağı. Ben de gittim. Ay gitmedim.
Lan salaktım, kendi kendime attık ya. Lan lan öküz beni niye atıyorsun ya?
Oğlum İsmail abi attım yanlışlıkla.
Beni atıyor direkt.
Abi yanlışlıkla attım seni. Abi çok kişi adam, çok adam var. Kazandık zaten, boş ver. Bize bir adam daha gelmiş.
Ya oğlum bırak.
Bak. Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Bırak, Burak bırak, Burak bırak.
Çık lan, çıkamıyoruz.
Bırak. Burak gördün mü? Burak gördün mü? Atladım ben yukarıya. Gelin bakalım. Gel gel mavili gel. İsmail abi. İsmail abi hadi. Onu at. Onu be, kendinle beraber aşağı at.
Aferin lan.
Ben kendinle ne güzel diyorsun lan.
İsmail abi gitmeseydin lan, kaç kişi vs atıyorsun onlarla?
<laughs>
İkisi de ölecek.
E, zaman zaman kazanalım. Arkala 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 arkala.
Mavi.
Birini at, atıyordum beyler.
Nasıl Eyvah bırak.
Eyvah ben gitti.
Üç kaldık.
Yok gitmedi.
Üç kaldık.
O penguen ne lan? Ben varım burada.
Ay.
Baba pro. Penguen gel lan buraya.
İsmail abi öldür o pengueni.
Gel lan buraya. Pezevenk.
Bırak beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Bu adam bana bırak.
Bana vurma. Bana vurma.
İsmail abi penguen ne yapıyor?
Bana vurmuyor.
Ben adama kendimi atacağım, bırak beni.
Bırak.
Orospucuğuna mu? Oğlum ne yaptı o? İsmail abi ne yapıyorsun? İsmail abi bırak Berat o, Berat, Berat o.
Biliyor.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Salak mısın abi?
Yok ben adam bitti sandım. Pardon. Tamam tamam. Tamam. Ben adam öldü sandım hepsi.
Bırak değil ya. Abi İsmail abi çık abi aradan.
Berat at ondan kendini aşağı.
Bırak bırak.
İsmail.
İsmail abi ne yapıyorsun?
Oğlum bırakmıyor. Ben bırak.
İsmail. Gel buraya. Git sen de ya.
Kazandık lan.
Adamlara sayı vermedik be.
Kendi kendime atmam bu kadar salakça olmazdı.
Yo bir tane.
Hah, çık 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 çık. Çok güzel çıktım. Oğlum o da benim tuttu. <laughs>
İsmail abi cebelleşi yerde bir tane adamla.
Bir ve üç.
Birine abi vur birine, bayılt onları. Abi sen çıkamazsın oraya, hiç deneme. Aha.
Çıktı oğlum.
Burası kapak olsun bura. Heh, kapak olsun.
Berat ha, adam da geldi oradan. Berat arkalayacaklar seni Berat.
Tekte çıktım. Aa! Aldım adamı. Bir kafayı koydum.
Lan bırak. Boğaya bak ya. Lan bırak lan, tren gel. At onu. Heh. Oh tam zamanda.
Biri daha var yukarıda.
Biri daha aynı.
Yürü ya. Ha, git ya.
At. Heh, at. Gitmedi. Vur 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 vur.
Köşe git.
Çabuk.
Köşe git. Çark al. Çark al.
Çabuk.
Ha.
Ne yapıyor lan o salak? Yukarı çıkmaya çalışıyor galiba.
Nerede o?
Yukarı çıkıyor direkt de.
Buraya gel la. Buraya gel oğlum, yiyeceğim seni.
Üstüne atlayacak galiba.
Ya oğlum ben seni tekte alırım ki orayı çıkarsan ya. Orospu'ya bak, taktik yapıyormuş.
Dedim ya ben sana.
Koşu adam bayılmıyor ya. Oğlum oha.
İki oldu Berat, bu düştü.
Tamam.
Ölmezsin ölmezsin, ölmeyeceksin ölmeyeceksin
Çabuk çabuk çabuk.
Çık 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 çık.
amına koyayım. Çarparsan ölmezsin.
Oğlum şu orospu'ya bak ya.
Berat. Üç oldu.
Amına ya.
Oha ya.
Bu sefer kalkmıyor.
Yok yok bu adam ağzına
Öyle bir
Aa bana bak bana bak bana bak İsmail abi malı gördün mü?
sıçacak gibi. Salak kendi de düştü ya. Kendi düştü salak.
Berat düştü Berat diğer karşıda o da.
Koş.
Aha.
Yeter. Gel gel gel.
Hadi lan.
Aha.
<laughs> Son anda.
Aa.
Bravo.
<chuckles> Oo.
Tamam.
İsmail abi sakın birine vurma ha, bu biziz yani.
Biliyoruz geri zekalı.
Aşağı in, aşağı in, bırak aşağı in, aşağı in. Orası çok tehlikeli. Aşağı al şu adamı. He. Kim bunu, kim bunu?
He.
Ya bırak, bırak aşağı attık, bırak adam aşağı.
Ben tutundum beyler.
Vurdum ona bir tane kafam buna.
Oğlum bizim şey, bizim şey, bizim şeyi kesiyor.
Ben tutundum Burak.
Aş şeye atlayın.
Allah.
Asiktir.
Oğlum kesme diye bir şey mi varmış?
Beyler ben buradayım, ben buradayım, sakin.
Ay ağzına. Oğlum o, o da tam düşerken mi söylüyorsun onu?
Hayır, yukarıdaki şeyi kesiyorlar. İtibar gibi bir şey kesiyorlar.
Berat hadi lan. Berat
Aa!
Bravo.
Berat.
İsmail abi, İsmail abi dur, geldim geldim geldim. İsmail abi sen aradan çık, aradan çık, kaç sen.
Çıktım çıktım hadi. O bana bir şey yapamaz.
Lan Burak, ooo, Burak adam attı.
O alttaki salak ne yapıyor?
Ya Burak hiçbir şey yapamayacaksın. İsmail abi artık gelme artık ya.
<laughs> Burak beni oraya.
<laughs> Lan bırak sen lan, kedi misin de bok.
Aa arada aradan tırmanılmıyor.
Berat!
Aa! Tamam ben uzaklaşıyorum.
Lan bırak lan. Ha, oğlum.
İsmail abi git aşağı atla Allah aşkına. Bırak beni. Abi adam atayım aşağı. Ya bu kedi hala burada mı ya?
<laughs> Bunlar boğuşuyor.
O kanatlı kim?
Ne?
Bunlar gitti mi? Bunlar hepsi gitti. Alın onu aşağı.
Ya
Aha.
Alın onu.
gerizekalı.
İsmail abi tuttun adamı, tuttun adam, bırak alırım onu ben. Ha tamam aldım onu. Al tutun.
Sayı vermiyoruz ki. Ha?
Abi bıraksana beni ya.
Bıraktım al.
Bediren abi, ben, Bediren abi ben yukarı geri tırmanıyorum ama.
Bıraktım ya sığır. <laughs> İkisi de gitti ya.
Oğlum abi zıplamayın.
Abi ben çıktım bu arada. Sen fırlattın falan ama ben çıktım yani, haberin olsun.
Ya İsmail abi sen onu yenebilir misin amına koyayım?
Abi
Sen kimsin ya? Aha.
Salak ben sana dalmadım ki, sen bana vurdun da düştüm oraya mal.
Ya daldın bana amına koyayım. Ne yapayım, beni şey yapmanı mı bekleyeyim?
ben şu an düz duvara tırmanıyorum, haberiniz olsun. Ya bırak beni. Ya İsmail abi şımardın ha.
Öldür onu ya.
Aha şapkasını çıkardı. Elim belli oldu oğlum.
Oğlum ya da şöyle ben tırmanmayı da biliyorum ya.
Gel buraya.
Sen gel be. Bediren abi, İsmail abi böyle bir şey yapma.
Ah ah. İsmail abi vur ona.
Git git lan.
Abi çıktı. Abi sen niye suya atladın amına?
İsmail abi sen aldın.
Aha.
Ha.
Aha Forty Rock. Forty Rock yedi yüz dokuz altı yüz doksan üç kazandı amına.
Adam.
Bir el daha bile oynayalım sonra online girelim. Bediren abi biraz daha kavrasın.
Ama bunu sol kroşe.
Berat gel lan.
<laughs> Kendi atıyor ya.
Gitti yukarı.
Düştü Bedirhan.
Benden çıkamazsın.
Bediren abi.
Kendi attı. Oğlum siz öldünüz mü?
Bediren abi azıcık daha dayanırsan yukarı. Bediren abi dur. Niye bıraktın?
İşte ben. İşte forty.
Oğlum yukarı tırmanmaya çalışıyorum olmuyor.
forty. İşte forty.
Oğlum ha İsmail abiyi öldürün lan.
<laughs> Lan bir dur lan.
İsmail abi.
Sikeceğim ama ha.
İsmail abi harbi şımar. Bırak beni, bıraksana lan. Ben sana bir şey mi yaptım?
Burak pardon. Pardon. Bıraktım. Burak çek önümden. Hepiniz mi ibnesiniz? Bana niye hepiniz dalıyorsunuz? Burak. Oğlum sen buraya.
Şöyle çiftli koyacağım sana Burak.
Piç. Gel lan buraya. Gel buraya gel gel gel.
Ben burada savaşından. Burak yüzün çok açık, sana şöyle bir sol kroşe oturttum. Hadi İsmail abi.
Oğlum bak bunlar takımlaş.
Diyor.
Burak kazandı lan.
Salak bana saldırana kadar ben zaten bayılmışım.
Ben İsmail abi öldürmeye çalışırım amına.
Git İsmail abiye saldırsana.
Farkındayım Burak.
Abi sen bayılmışsın işte, seni o aşağı atmaya çalışıyorum. Gel buraya çimen.
Sırayla gel bakalım. Bir oğlum sana bir sol kroşe koydum var ya.
Dur Berat, Berat elleme elleme.
İkiniz de gittiniz.
Ya İsmail abi sen var ya çok salaksın ya.
Sen çok akıllısın ya. Gerizekalı. Sen çok akıllısın.
Bilen abi iyi misin sen?
Herkes karşısındaki ne oğlum?
Ayo. Ananız.
<laughs> X. Lan lan.
Nasıl çıktın ya? Ne yaptı oğlum o?
İşte oyunda kal.
Ne yaptı oğlum İsmail abi?
Tam çıktım şey geldi. Oo.
Oo.
Oo, Habib Nurmagomedov.
<laughs>
Sen Bedran abiyle ben İsmail abiyle.
Bedir abi.
Ağzına sıçarım seni ha.
Oo hep karıştık karıştık amına koyayım.
Karışmayın birbirinize.
Karıştı vallahi lan.
Kırışıyorlar.
Bırak bırak Burak gel buraya gel.
Kırışıyorlar.
Bedir abinin yumruklarından kaçan.
Ben deminden beri yumruk atarım millete.
Kafa atmayı.
Millet bana kafa atar, ben yumruk atarım.
<laughs> Tamam online aç şimdi Berat.
Sanki ben başka bir şey yapıyorum.